Ben öncelikle Nokta TV'ye yayın hayatında başarılar dilemek istiyorum. İzliyorum, izlenmesini de öneriyorum. Zira giderek daha zenginleşen bir program bütünü ortaya çıkıyor. Nokta TV'nin kurulmasına öncülük edenlere ve bu alanda emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Geniş bir yelpazeyi kapsayan bir anlayışla yayın hayatına girmesini de takdir ve beğeniyle karşılıyorum. Tabii bunun içinde en başta siyaset, ekonomi ve güvenlik alanları var. Bunlar kaçınılmaz şekilde gündeme de damga vuran alanlar. Bu alanlarda yapılan yayınları da son derece ilginç bulduğumu belirtmek isterim. Elbette buna ülkemiz açısından aynı derecede önemli kültür, sanat ve spor programlarının dahil edilmesini de destekliyorum. 14 Haziran'da zirve yapılacağı açıklandı. Bu çok kritik bir zirve. Birkaç bakımdan kritik. İşte ilk defa Biden transatlantik camiaya, öyle söyleyelim, hitap edecek. Daha önce Mart sonunda Avrupa Birliği ülkesi liderlere telekonferans vasıtasıyla hitap etti. Bu kere artık yerinde yüz yüze yapılacak bir bu zirve. İlk kez toplu olarak transatlantik topluluğa hitap edecek ki iş başına geldikten sonra transatlantik çerçeveyi de güçlendireceğini açıkça söyledi. Sonuçlarını da görüyoruz. Gerçekten Biden yönetiminin Avrupa'ya ve NATO'ya bakışı daha farklı, çok daha olumlu yönde. Yine bir hayretimi açıklayayım. 14 Haziran tarihi yaklaştı, işte 3 hafta kaldı. 2,5 hafta, 3 hafta kaldı. NATO zirvesine eğilen yok Türkiye'de. Söyledim ya, yani bizi öylesine sığ ve vasat bir gündem içinde tutmaya çalışıyorlar ki bu tür şeyleri biz izlemekte zorlanıyoruz. Veya izleyenlerin sesi zayıf kalıyor, öyle söyleyeyim. Yani 2,5 hafta kaldı. Önemli bir zirve. Dediğim gibi Türkiye oraya şu anda S-400 sorunu çözülmeyecek bir şekilde gidiyor. Umarım çözerler ama öyle görünüyor ki pek bir gelişme yok gibi. Umarım ona bağlı olarak F-35 meselesinde bir mütevazi de olsa bir yol kat edilir. Umuyorum. Bunlar hiç konuşulmuyor. Ukrayna gündeme gelecek. Çin gündeme gelecek. Konuştuğumuz şeyler. Rusya tabii ki gündeme gelecek. Afganistan gündeme gelecek. Bunları konuştuk. Bunları anlatmaya çalıştık hep. Ve bakıyorum Bunları yazan, çizen, konuşan eden yok. Veya çok az. Hayretler içerisindeyim. Yani üye olduğumuz bir yer. Beğensek de beğenmesek de. Desteklesek de desteklemesek de. 2,5 hafta sonra liderler zirvesi yapılacak orada. NATO'nun en önemli etkinliği, en üst etkinliği. Yok. İlla çok mu yaklaşması lazım? 3 gün önceden mi başlamak lazım? Neyle nasıl gideceğiz oraya? Yani mesela Ukrayna konusunda diyelim. Zor olmakla birlikte mesela Türkiye Rusya ile Ukrayna arasında hoş biraz sükunet buldu ama kök sorun çözülmedi orada. Çünkü Rusya Kırım Yarımadası'ndaki mevcudiyetini sürdürüyor. Donbas'taki sorun çözülmedi. Şöyle söyleyenler de oluyor. Hep o tarafı söylüyorsun. Peki Batı ne yapıyor diye soranlar da olabilir. Şimdi şöyle söyleyelim. Hani stratejilerden bahsettik ya, Amerika'nın geliştirdiği strateji. Bu arada Avrupa Birliği de kendine özgü bir strateji geliştiriyor. Mesela o da konuşulmuyor Türkiye'de. 2022 yılında ilkbahar aylarında, Mart ayında daha önce deklare ettiği global stratejiye yeni bir çehre kazandıracak Avrupa Birliği. Yeni bir belge geliştiriyor ve bayağı mesafe kat etti. Aynı yıl, yani gelecek yıl muhtemeldir ki NATO'da yeni bir stratejik konsept kabul edecek. Neye dayalı olarak? Bir uzmanlar grubunun hazırladığı 2030 yeni bir çağ için birliktelik raporuna dayalı olarak NATO yeni bir stratejik konsept geliştirecek. Yani 2022 NATO yeni stratejik konsept geliştirecek. Zirvede ele alınacak konulardan bir tanesi. Avrupa Birliği daha önce açıkladığı global stratejiyi güncelleyecek ve biz bunları hiç konuşmuyoruz Türkiye'de. Ya bunlar önemli kararlar. Amerika ile AB arasındaki ilişkiler yeni bir boyut kazandı Biden'ın iş başına gelmesiyle birlikte. Çok daha farklı bir gözle bakıyor. Biliyoruz Biden yönetiminin Avrupa Birliği'ne çok hitap etti Avrupa Birliği zirvesinde Mart ayı sonunda. Ve bu gelişmeler oluyor ve biz bunları konuşmuyoruz, konuşamıyoruz. Biz bambaşka dünyalardayız. Farklı bir alemde yaşatılmak isteniyoruz. Ve Türkiye'nin gelecek ilişkileri açısından da bunlar son derece önemli. Giriş bölümünde de bahsettik. Çok kutuplu ama 3 ana eksene dayanan bir şekillenme, yapılanma ortaya çıkıyor. Çok kutuplu, evet, herkes kendi bölgesinde gücü olanlar tabiatıyla kendine yer edinmeye çalışıyor. Doğru. Ama bu çok kutuplu çerçevede Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin baş aktörler. Ve bizim bunlarla olan ilişkilerimiz Bu ülkelerin alacağı kararlar, gerçekleştireceği tasarruflar, birçoğu bizim yakın coğrafyamızla ilgili hususlar. Ve bunların dediğim gibi olgusal temelde nesnel olarak ele alınması, analiz edilmesi lazım gelebilir. Türkiye burada yerini nasıl tayin edecek? Benim düşünceme göre işte o kuvveti buna karşı oynayayım, bu kuvveti buna karşı oynayayım. Ondan sonra oradan alacağım şeyle de buraya gideyim. Bu dönemin sonu geliyor. Manevra alanı daha da daralıyor. Türkiye tercihini bölgesinden başlayarak, bölgesel ilişkilerini normalleştirerek, uzun yıllara dayalı kurumsal diplomasiye öncelik vererek önce bölgesini normalleştirmeye çalışmalı. Bunu daha sonra diğer kuşaklara taşımalı. Bu bizim Batı dünyası içindeki yerimizi ve rolümüzü zayıflatma pahasına değil. Tam tersine onu takviye etmek üzere yapılması lazım gelir. Burayı takviye ederken ben illa Rusya'yla, orayla, burayla ilişkilerimi bozacağım, başka yerlere götüreceğim anlamında da söylemiyorum bunu. Çünkü böyle algılanıyor maalesef Türkiye'de. Hayır. Benim Rusya ile ilişkilerimde ulusal menfaatlerim varsa ben onları da azami kılmaya çalışırım. Ama şunu bilelim. Bir de öyle bir hava esti Türkiye'de. Biz Rusya ile birçok konuda ayrı düşünüyoruz aslında. Mesela bakalım kuşak, etrafımızda bu kuşak. Transdinyester'de Rusya Agit zirvesinde, İstanbul Agit zirvesindeki almış olduğu, üstlenmiş olduğu yükümlülüklere uymadı. Orada hala Rus kuvvetleri var. Çekilmiyor. Türkiye için bir sorun. Karşımızda Abhasya, Osetya sorunu var. Bitmedi. İşte Dağlık Karabağ'da Azerbaycan kendi topraklarına hakim oldu nihayetinde. Güzel, çok güzel. Ama bu sefer gene orada Rus varlığı var. Tamam, biz de gözlemciyiz şimdi ama yerinde değil de Bakü'deki bir işte gözlemciyiz, öyle söyleyeyim. Rusya oraya da geldi. Bu tarafta İran. Rusya-İran ilişkilerini de yabana atmamak lazım. Ve geldi Suriye'de yanı başımıza yerleşti. İki tane de büyük üs kurdu biliyorsunuz. Tartus ve Humeymim. Bir tanesi deniz, Tarsus. Daha önceden de vardı ama mütevazi bir limandı o. Lojistik ikmal için kullanılıyordu vesaire. Şimdi çok donanma artık. Bir donanmayı barındıracak şekilde geliştirildi. Aynı şey Humeymim hava üssü için de geçerli. Biz şimdi Suriye'de özellikle son gelişmeler itibariyle İdlib'de Rusya ile aynı potada mıyız? Değiliz. Libya'da da biliyorsunuz Rusya karşımıza Hafter güçlerini destekledi.
Açıktan değil tabii. Kendine bağlı milis güçler vasıtasıyla. Şimdi orada biz her bir şeyde biz Rusya ile aynı bakış açısına sahip değiliz. Zaten olamayız da. Bu bizim işbirliği, çeşitli alanlarda işbirliği yapmamızın önünü de almaz. Yani Avrupalı ülkeler de yapıyorlar. Ondan yana da bir şey yok. Bu da çünkü ters anlaşılmalar oluyor. Ama tabii ben kendi görüşümü söyleyeyim. Stratejik bir sistem, silah sistemi almaya gelince işin rengi değişir. Değişti zaten. Hep beraber yaşıyoruz bunu. Dolayısıyla oradaki durum da bu. Ama bütün güçlüklerine rağmen Türkiye'nin geçmişte olduğu gibi önce kendi bölgesindeki ülkelerle ilişkilerine çeki düzen vermesi lazım. Bak, Kurtuluş Savaşı sonrasında Atatürk'ün yaptıklarına bakalım. 34 Balkan Antantı, 36 Montreux, 37 Sadabat Paktı. Barış kuşağı oluşturuyor orada. 360 derecede barış kuşağı oluyor. Zaten Sovyetlerle biliyorsunuz 1921'de dostluk ve işbirliği anlaşması var. Onun kuzeyi zaten öyle halledilmiş. Buna ilave ediliyor. 34 Balkan Antantı, 37 Sadabat Paktı, 36 Montreux ve İngiltere ve Fransa ile olan ilişkilerin geliştirilmesi, ikili anlaşmalar vasıtasıyla geliştirilmesi. Yani Batı'ya da, hem Balkanlara hem Batı'ya da el atmış oluyor. Bir istikrar ve barış kuşağı oluşturmadır bu. İşte ben de diyorum ki bundan ders alalım. Bundan ilham alalım. Sağla solla çatışarak bir yere varamayız. Bu ulusal menfaatlerin gerektiğinde korunması, hatta güç, gövde göstererek korunmasının önünde bir engel değildir. Ama her şeyden önce diplomasimizi kullanarak, kurumsal diplomasiyi kullanarak bizim bölge ülkeleriyle ve bölge halklarıyla barışımızı, diyalogumuzu arttıracak kulvarları tercih etmemiz lazım. Önce buradan başlayalım. Biz burada başarılı olursak bu başarının meyvelerini 360 derecede yeriz. Yararlanırız bundan. Başta Batı ile olmak üzere. Niye hep Batı Batı diyorum? Onu da çünkü yanlış anlıyorlar. Ekonomik ilişkilere bakın. Ortada bir gerçek var. Üstelik orayla olan ticaretimiz daha dengeli. Rusya'ya sürekli açık veriyoruz. Çin'e sürekli açık veriyoruz. Ticaret yapmayalım demiyorum. Onları dengeli hale getirmeye çalışacağız. Onları da dengeli hale getirmeye çalışacağız. Ama mensup olduğumuz bir kurumlar var işte Avrupa Konseyi, NATO. Söylüyorlar, söylendi Türkiye'nin yeri Avrupa'dır diye. Açıkça söylendi. O zaman Türkiye'nin yeri Avrupa'ysa, Türkiye Avrupalı kurumlarla bir aradaysa, üyesi ise veya üye olmak istiyorsa Avrupa Birliği örneğinde olduğu gibi, o zaman buna uygun davranmak zorundayız biz. Buna uygun davranmak derken şu: bir, demokrasimizi takviye etmek zorundayız. Demokratik açıklarımızı gidermek zorundayız. Yine mensubu olduğumuz o kurumlar ve topluluklarla ilişkilerimizi toparlamamız lazım. Her şeyden evvel hukuk devleti. Hukuk devleti normlarına uymamız lazım. Temel hak ve özgürlüklere sonuna kadar saygı gösterilmesi lazım. Budur. Bunlar aynı zamanda, bunlar sırf Avrupa değerleri değil. Bir yerde evrensel değerler olarak da kabul etmemiz gerekir. Biz bu alanlarda büyük açık içine girdik. Bunların süratle ortadan kaldırılması lazım. Ha, bunu hangi kadro yapar? O ayrıca konuşulması gereken bir şey ve iç politikaya giren bir şey bu. Ama bunlar yapılmazsa ne bölgede huzur kalır, ne Türkiye'nin ikili ilişkilerine mesafe kat edilir, ne de Türkiye'nin mensup olduğu camialar arasında, başta batılı kurumlar olmak üzere bunlarla ilişkiler düzelir. Biz bu adımları atmak zorundayız. Bu ülke için, bu ülkenin toplumu için.